Aşkım çok.
En güzel evim benim olacak. Hayır, benim olacak. Lot. Kesin göreceğiz. Benim kutu burada. Ve şey yapacağız. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Şimdi bu hile komutunu yazacağım arkadaşlar. Copy. Evet, hile yaptım. Hile yaptım. Hileleri kullanacağım. Çabuk hemen bir kale yapalım. Benim kalem çok süper olacak ve kendi kalemize koymaya çalışacağız. Ve şimdi yapıyorum hop. Evet, kalemiz çok süper oldu. Hayırlı vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Vatana ve millete. Karanlıkta korkun bizden, Türk gençliğiz biz. Vatanıyla milleti geleceği biz. Adasının izinde Cumhuriyet yolunda elinde bayrağıyla Türk gençliğiz biz. Ya Allah Allah. Ay şarkı söylüyor. Türk gençliğiz bizi söylüyor arkadaş. Dassana vassana arada yazar bana ismi. Bilmez silmiştim bahis. Baksana sana yazık sana kıyamam. Evet, evet, evet. Evet, binasını patlatacağım. Mecburen ben yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle küçük küçük tane ev yapacağım. Maalesef. Hop. <laughs> Evim çok güzel oldu. Evim çok güzel olacak arkadaşlar. Cam da ekleyeyim. Cam ekleyelim.
Kapıda koyduk muydu tamamdır. Şimdi paravanı açıyorum. Evet oha. <laughs> Çok komik olmuş oğlum. İçini iyi yapmışsın. Bravo. Bravo. Oo, çok güzelmiş. Ve buna göre artık AVM'yi açmaya karar verdik. Artık AVM açın. Ucuzsun inşallah. Vatanı ve milleti hayırlı olsun. Vatanı ve milleti hayırlı olsun. Daha içini düzenlemedim. Ama inşallah gelecek. Merak etmeyin. Hadi abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.